Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? İşte bunu yorumlara yazın. Yorumları açarım ben. Yorumlara yazın. Çünkü hangi videoyu çekeceğimizi bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazınız. Bari şöyle oyunları göstereyim de çok kısa olur yoksa video. Şimdi bir Avatar Life var. Bunu daha yeni yükledim. Dans yarışması diye bir oyunu daha yeni yükledim. Homo var. Bakın Homo çok güzel. Ama biz çok fazla ilerledik bence. Ama karakterleri tanıtırız belki. Kelime gezmece var. Onu da daha yeni yüklen yükledim. Minecraft var. Mobile Legends var. Pou var. Şu Smash Smash öyle bir şey işte. O oyun var. Onu tavsiye ederim yani. Stresinizi şey yaptırıyor. Yani stres art, arttırıyor. Bu da Tom ve ekibi. Bu çok güzel. Kesinlikle öneririm. Bay bay.